Sevgili izleyenlerim, evet, Taşköprü'den herkese merhaba. Hayırlı akşamlar diliyorum ben. Sıcağı sıcağına şöyle verelim. Şu an beton atılıyor. Çalışanlarımız gece gündüz çalışıyor. Evet, gördüğümüz gibi yetiştireceğiz inşallah. İnat ettik bir oy, Bayburtlu inadı. Bayburtlu inadı. Şimdi çalışanlarımızdan şöyle yetkili bir arkadaşımıza ben mikrofonu vereyim. Şöyle, evet benim kardeşim, mikrofonu şöyle yakın tut. Mikrofon gayet şeydir, iletişimi sağlıyor.
Şu anda elevasyon ayaklarının betonunu döküyor. Son betonu. Nasip olursa yarından sonra tablaya başlayacağız.
İnşallah.
İnşallah bunu kısa zamanda bitirmeye uğraşıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz şu anda.
Peki sen anlat, ben çekeyim. Kamera sen, şey, mikrofon seni yakın tut. Ben çekeyim, sen konuş.
Tutuyorum.
Tamam.
Tamam.
Ha, şöylesine ben geçeyim, şöyle çekeyim. Mikrofon sende, anlat.
Tamam, orası orta ayak. Şu an ayaklar bitmiş vaziyette. Nasip olursa yarından sonra tablaya başlayacağız. Son ayağımızı da 3-4 gün içinde açıp onun da betonuna başlayacağız nasip olursa.
Sevgili izleyenlerim, şu an karanlık bastı.
Evet.
Akşam ezanı okundu.
Evet.
Şimdi kamerada ışık görünüyor da öyle değil yani.
Evet.
Tamam. Şu an karanlık bastı. Gerçekten çalışanlarımız gece gündüz yoğun çalışıyor. Yetiştirebilmek için çaba sarf ediyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle canlı canlı birazdan hemen yayınlayacağım sizlere bunları. Şu an bu gördüğümüz orta ayak. Bu orta ayak. Evet. Şu demir son şey mi demir? Üstte. Evet. Şimdi bunu buradan karşıya ne yapacak? Kemer. Yani üst tabla atılacak. Doğru mu diyorum?
Evet, üst kemer yapacağız. Üst tableyi yapacağız.
Bir de bunun gibi karşıya geçeceğiz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Suyun çevresini değiştirip yönünü.
Evet.
Evet.
Evet, suyu çevireceğiz bu tarafa, tekrar o tarafa
Çevireceğiz. Şimdi bu kardeşime de böyle dersen üşümüş gibi bir hali var.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Ver al bakalım şu mikrofonu. Emektarlara söz vermek lazım. Evet.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bitirmeye çalışacağız inşallah.
Çalışacağız.
Yani.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Ya güzel, normal.
Evet.
Yoğun bir şekilde devam ediyoruz.
Şimdi gel bakalım ha, buraya doğru bir gidelim. Şu bizim üst tablanın demiri, doğru mu diyorum?
Tablanın alt demiri bunlar.
Alt demiri bu.
Hı hı.
Yani kemerin demiri.
Tabii tabii, kemerin demiri bunlar.
Evet sevgili izleyenlerim. Taraftan da tam bir tanıtalım. Kemerin demiri. Üstadım bu kaçlık?
Bu 24'lük demir.
24'lük demir öyle mi?
Evet.
Yük çekecek yani.
Mutlaka yani.
Tabii. Bu sevgili izleyenlerim kemerin demiri. <clears throat> İki ayak arasındaki mesafe kaç metre?
18 metre.
18 metre. Evet sevgili izleyenlerim, köprünün eni 14 metre, boyu 40 metre.
11.40
Kaç?
11.40 boyu 36 37 metre.
Eni kaç metre?
11 metre 40 santim.
11 metre. Ben 14 biliyorum.
Evet.
14, 13.80.
Yok, 11 metre, 11 metre 40 santim.
40 santim. Evet. Doğru boyu enini aldık. 11 metre 40. Boyu toplam 40 metre yaklaşık olarak.
Yaklaşık olarak 40.
Gerçekten bu saatte yoğun bir çalışma. Ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Evet. Kolay gelsin diyorum. Şöyle çekelim gerçekten. Emek bu. Emek bu. Dediğim gibi sevgili izleyenlerim, bilgi kirliliğini önlemek için ben buradan günlük günlük haber yapıyorum. Bu da bilgi kirliliğini önlemek amaçlı diyeyim. Evet. Şu an Çoruh Ötü'ye verildi. Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bayburt'tan Allah'a emanet olun. Sevgili izleyenlerim, evet. Taş köprümüz ilerliyor. Şimdi taş köprü hakkında biraz bilgi verelim. Bilgi kirliliğini yok etmek açısından bu vereceğimiz bilgiler her zaman önemli. Ki bilgi kirliliği kalmasın. Şimdi benim kardeşim, bu ortadaki orta nokta.
Orta nokta, orta ayak diyelim o.
Orta nokta.
Bu kenar ayak.
Ayak diyelim. Bu da ayak.
Şu mevcut görünenler tablenin demirleri. Bu table yapılacak.
He.
Beton atılacak üstüne. Hazır kiriş, altı kemer olacak, üstü de düz olacak.
Kemer. Hazır değil. Beton yapacağız biz komple.
Beton, beton. Table yapacağız, üstüne beton atacağız bunu.
He. Üstüne beton atacağız.
Hazır kiriş değil yani bu.
Hazır çiriş değil. Peki şeyler ne diye?
Değil.
Bu oturma grupları falan bir şeyler var mı?
Yok, bunda sadece yürüyüş yolları var iki tarafta, evet.
Yürüyüş yolları var.
Yürüyüş yolu var.
Dersen ben o şeylerinde dışarıya şöyle giymeli oturma şeyleri de Var gibi gördüm.
Şu an bizim projemizde onlar yok ama ileriki zamanda belediye yapar onları, ona bir şey diyemeyiz.
Olabilir mi? Ha, belediye yapar mı yapmaz mı?
Şu an DSİ'nin şey yaptığı proje o yani.
O.
Evet.
Öteye geçelim benim kardeşim. Öte aynı durum. Karşında kemerin hemen burayı kapatacağız. Buranın üstünü kapattık mı bura tamam.
Yani nasip olursa işte bir haftaya bunu dökeceğiz.
Bir hafta. Dökeriz.
Öbür ayağın yeri de mevcut bir kısım kazılmış.
He. Evet.
Bir kısmı da şu an taş ayağın olduğu yere denk geliyor.
Tamam.
Burayı döktükten sonra suyu vereceğiz bu tarafa, o tarafı yapacağız.
Bu tarafa geçeceğiz, öteki tarafa.
Evet, aynen öyle.
Kaç günlük işimiz var?
Vallahi o nasip kısmet yani ya, kar yağmadan bu sene inşallah bitireceğiz.
Bitiririz. Oo, çok rahat. Ben ona garanti veririm. Kar yağmasın, aralığın yarılarına bu iş tamam.
Bitirmeye çalışıyoruz. Yani bir hafta 10 güne burası biter, ondan sonra o tarafa geçeriz.
Bura biter. O tarafa geçeriz.
Evet.
Kardeş, birlik, bilgi kirliliğini dedim ya. Ne yapıyoruz? Kapatacağız. Kirli bilgi dolaşmayacak.
Evet.
Her ağızdan bir ses çıkmamalı. Dediğimiz gibi burası hazır bu diyenler de oldu. Onun için ben özellikle onu sordum.
Yok, hazır değil, tablo burası.
Hazır değil. Burası altı kemerli, iki kemer.
Kemerli.
Orası orta ayak. Bir de öte başa bir ayak yapılacak. Toplam 14 metre, hatta 13 metre 80 santim genişliğinde bir köprü yapılacak. Efendim boyu kaç metre onu ben hiç merak etmedim.
40 metre.
40 metrede boyu.
39,5 40 metre boyu.
He.
İşte eni de dediğin gibi aşağı yukarı.
14 metre diyelim biz, düzleyek. 20 santimi çıkarak yukarıya biraz. Evet kardeş. Gerekli bilgileri orada yazın o haberin altına. Ben de ilk elden, temiz elden size ne yapayım? İletim. Ama dedikoduya girmeyek lütfen. <laughs> Evet, onun özellikle altını çizeyim. Çünkü çok fazla dedikodu üretiyorsunuz. Vay böyle olacakmış, vay şöyle olacak. Yok kardeş. Orta ayaktan iki tarafa kemer. Ha, şimdi öyle tahmin ediyorum ki inşallah betonunu yaparsak kardeş, taş kaplamada
Yapılacak yüzeylerine tabi bu sene yetişir mi bilmeyiz ama ayakların bir de alnının taş kaplaması var Tomar boydan boya.
bu seneye yetişmeyebilir. He. He. Ya o oraya fazla takılmıyorum ben çünkü önce bir trafiği verelim.
Korkuluk ışıklandırma yani inşallah.
Önce bir trafiği verelim. Ondan sonra da ayakları taş kaplaması kalsın.
Evet.
Çünkü burası ana bir şey.
Evet.
Güzergah, Sahit Mahit hep kilitlendi. İnşallah öncelikle onu bitiririz. Evet, Bayburt'tan sevgiler, selamlar. Dediğim gibi bilgi kirliliği yok. İlk elden bilgi.